Kriptoya hala geç kalmadın. Çünkü altcoin'lerde beklediğimiz büyük hareketlerin tam da başındayız. Bakın elbette ki 3x, 5x veya bazı minörlerde 10x yaptığımız altcoin'ler oldu. Ama hala potansiyelini gösterememiş 3 altcoin. Ve videonun sonunda bir tane de bonus var. Bir Ethereum. Bakın Ethereum 4200 doları geçtiği zaman tekrardan rekor kırmaya doğru gideceğini düşünüyorum. Bir diğeri AVAX. Hala 50 dolar bandında kaldı. Hala potansiyelini gösteremedi. Üçüncüsü ise Aptos. İlk hedefi 19 dolar, ardından tekrardan rekorlara doğru gideceğini düşünüyorum. Bunlar potansiyeli olup hala diğerlerine göre 2x bantlarında kalmış ve fiyatlamamış ürünler. Bonus ise yüksek X yapmak isteyenler için NST 2.80 bantlarında paylaşmıştım. Neredeyse 9 dolar bantlarına ulaştı ve hala 60 milyon dolar market cap'te 20-30 dolarları göreceğini düşünüyorum. Tabi bunlar yatırım tavsiyesi değil, tamamen benim potansiyel olarak gördüğüm, ardından fiyatlayacağını düşündüğüm ürünlerdir. Bu boğa piyasası çok güzel geçecek. Daha fazlası için takip etmeyi unutma.